Aracımız bin dokuz yüz doksan yedi model Tofaş Şahin. Müşterimiz Demirtaş'tan çekiciyle geldi işletmemize. Aracı çekiciden indiriyoruz. Birazdan işletmemize alacağız.
Müşterimizin şikayeti kapağı yeni yaptırmış ama bak şu noktadan şuradan su kaçağı komple silindir kapağın arasından geliyor. Tekrardan kapak sökülecek, bakacağız. Conta mı yanık veya taşlamada bir sıkıntı mı oldu, ne oldu göreceğiz bakalım.
Şahin.
Gazı bana bırak. Gaz.
Araca marş yaptık. İlk sesi bu şekilde.
Çalışmada bir problem yok. Büyük ihtimal conta yanık dış taraftan. Pistonun üstüne almamış diye tahmin ediyoruz. Bakalım inşallah kapak dış taraftan çatlak değilse güzel bir kapak olacak.
Hava filtre kazanının kapağını açtık. Hava filtresini de çıkardık. Şimdi muhafazaya bağlayacağız. Hava filtre kazanını yerinden ayıracağız. Sabitleme cıvatalarını on lokmayla söküyoruz. Hava filtre kazanını ayırdık.
Cıvatlara cıvatı tutmak.
Gaz telini çıkartıyoruz.
Çıkaramıyorum.
Evet. Çıkacak inşallah.
Çıkıyor ben. Çıkıyorum. Aşı sedanın üstüne takıyorum. Karbüratörün benzin hortumu ayrılıyor ya.
Radyatör üst hortumu sıkı. Radyatör üst hortumu söküyoruz. Diğer yandan egzoz boğazını da ayırıyoruz.
Çek şimdi o hortumu böyle geri. Evet arkadaşlar.
Kanka
Manifoldları söküyoruz. Manifoldlar çıkıyor. on üçlük sabitleme cıvataları vardı. Külbütör kapağı çıktı. altı tane sabitleme cıvatası var. on lokmayla çıktı. Ve görüntüsü bu. Külbütör kapak contası. Emme ve egzoz manifoldu çıktı. Eksentrik kafesinin sabitleme cıvatalarını söküyoruz. on üç lokma ile sökülüyor.
on iki adet sabitleme cıvatası var. Kafes çıktı.
Kadehleri karıştırmamaya özen gösteriyoruz.
Evet, sırayla aynı şekilde.
Bir, termostat bir, iki.
Silindir kapak saplamalarını söküyoruz. on adet var. on beş lokma ile sökülüyor. Saplamalar çıktı. Şimdi kapağı çıkartacağız. Silindir kapağı çıktı. Contanın durumu. Silindir kapağının arka görüntüsü. Bujiler.
Tofaş'ı diyor, iridium buji takmışlar. Bu arabaya iridium buji olmaz. Yani sağlıklı ateş vermez. Bu olmaz buna yani. Bu orijinali bunun bu değil zaten. Tekleme yaptırtırır.
Sorun bundan kaynaklanmış yani.
Bunlar tabii bunlar normal. Bu iridium bujiler genelde mesela yüzde seksende sıralı sistem araba L P G'lerinde iyi oluyor. Yüzde seksen hepsinde olmuyor. Ama karbüratörler de iridium olmaz yani. Ama bu bujiler değişir.
O zaman bujiler değişecek.
Abi tabii abi kalsın derse yine kalır ama değişir yani.
Tam şu noktadan suyu dışarı atıyor. Şu noktadan. Zaten yüzeyler bayağı bozuk. Sulardan hep conta yakmış. Bir de contayı göstereyim. Buradan yanık conta. Şu noktadan. Şu noktadan da. Belli zaten. Bak şu noktadan da. Biraz daha üstüne gitse komple patlatacakmış. Suyu pistonların üstüne tam almaya başlayacak. Ama yavaş yavaş alıyor. Tam yakmamış. Dışarı doğru zaten patlatmış contayı. Patlattığı için de dışarı atıyor. Tekrardan taşlanacak yüzey. Kapak kapakçıya gidecek. Sibopları yeni değişmiş aracın. Bir yüzey taşlanacak, temizlenecek. Siboplarla ilgili bir işlem olmayacak.
Kapağımız silindir kapakçıdan geldi. Usta, kapağı hangi işlemler uygulandı?
Kapağı yüzey taşlama, temizlik, sibop alıştırma, ee,
Hmm.
Başka bir şey yok.
<laughs> Bu kadar.
Bu kadar. Çünkü sivoplar falan yeni değişmiş.
Hayırlı iftarlar usta.
Sağ olasın. Sana da hayırlı iftarlar.
Oruç vurdu biraz usta. <laughs>
Oruç şurada. Yüzey taşlandı. Zaten
Tertemiz, mis.
bayağı kötüydü. Eskisine bakarak. Zaten sivoplar da yeni değişmişti. Şu anda toplanmaya hazır.
Motor blok yüzeyini temizliyoruz. Pistonlar da aynı şekilde temizleniyor. Sonrasında silindir kapağını oturtacağız. Evet, conta da. Silindir kapağını birazdan araca monte edeceğiz. Monte etmeden önce manifold contasını oturttuk.
Evet. Burada bazı modellerde iki tane su giriş çıkışı var. Bu modelde sadece bir tane var. Yani yine de altına üstüne az bir şey sıvı conta sürüyoruz. Bak biri burada. Buraya göster istiyorsan. Bu taraftaki iptal. Yani kapakta yok. Olsun, yine manifoldtan su buraya kadar gelecek. O yüzden de ilacını tekrardan sürüyoruz.
Takmadan önce emme manifoldunu güzelce telliyoruz. Manifoldları takıyoruz. on üç lokma tornavidayla sabitleme cıvataları sıkılıyor. Diğer yandan mafsalla da sıkıyoruz. Egzoz manifoldu koruma sacını da taktık. Saplama deliklerini havayı sıktık.
Evet. Dün akşam sıktığımız ilacı kuruttuk yani.
Motor blok yüzeyine şellak uyguluyoruz. Contayı koyduktan sonra contanın üstüne de sürülecek yine aynı şekilde. Conta daha sıkı olsun diye. Silindir kapağını tekrardan motor blok yüzeyine oturtuyoruz.
Zaten egzoz contası da yanmıştı. Zaten manifold contası da yanık çıktı. Onu videonun başında gösterdiler mi bilmiyorum.
Evet, gösterdik.
Gösterdi mi?
Gösterdik abi.
Manifoldlar çıktığında yanık. Oturtturdun.
Şu anda motor blok yüzeyine oturdu silindir kapağı.
Şu an çıkarttım ben.
Tekrar oturtulur. Silindir kapak saplamalarını üç set halinde üç kilo, beş kilo ve sekiz kilo şeklinde tortluyoruz. Eksentrik kafesini takıyoruz. O da bildiğiniz gibi silindir kapağının üst tarafına geliyordu.
Şu, şunu kaldırsana şunu.
Eksentrik kafesinin on iki adet sabitleme cıvatası var. on üç lokmayla sıkılıyor.
Külbütör kapağını oturttuk. altı adet onluk somunu var. Sıkacağız.
Eksantrik kafesini sökebilmemiz için birkaç parçayı karbüratörün üzerinden sökmemiz gerekiyor ki anahtar veya lokma falan girsin diye. Mesela bu buradayken kafes sökülmüyor. O yüzden onları sökerken üzerinden ayırıyoruz. Şimdi ustamız geri topluyor. Usta!
Efendim.
Nasılsın?
Eyvallah. on cırcır lokmayla sıkıyoruz. Yeni bujileri takıyoruz.
dört adet yeni. Hadi topla.
Egzoz boğazının contasını takmadan önce badallıyoruz. Egzoz kaçağını önlemek amacıyla.
Kemik gibi olması için.
Contayı oturttuk. Bu arada az önce gösteremedik diğer aracın çekimindeyken külbütör kapağının contası da gördüğünüz gibi yeni. Kenardan gösterelim. Direkt külbütör kapağı kapanmıştı. O yüzden gösterememiştik. Radyatör üst hortumunu bağladık. sekiz mi on mu? yedi lokma tornavidayla kelepçesini sıkıyoruz. Kelepçesi yeni galiba. Evet, kelepçe yeni. Eksentrik kasnağını da sıkıyoruz. Zıt yönde sıkma işlemi gerçekleştireceğiz. Bu şekilde kilitleme aparatı var. Biri sağ, diğeri sol yönde çevriliyor. Bu şekilde sabitlemezsek tonlar üst noktadaysa suboplar yamulabiliyor. O zaman da sıkıntı oluyor. Bu şekilde de işi garanti altına almış oluyor. Tesisatı toplamaya devam ediyoruz. En son karbüratör hortumları taktık. Ciklet telini taktık. Şimdi gaz telini takıyoruz. Ustamız şu anda triger kayışını takıyor. Bilya ile gelecek. Ustamız triger üst kapağını taktı. dört adet sabitleme cıvatası vardı. on lokma ile sıkıldı. Tabii trigerini net detaylı bir şekilde gösteremedik. Çünkü aracın ön tarafında kaputun olduğu bölgede kaldığı için göremiyoruz. Kamerayla da çok giremiyoruz. Aynı anca bu şekilde zorladığımız zaman. Triger tamam yani. Hava filtre kazanını oturttuk. Hava filtresini oturttuk. Kazanın kapağını da kapatıyoruz. Mandalları var kenarda, oradan kapanıyor. Araca marş yapıyoruz.
Güzel yere çek.
Bas, bu sefer tekrardan deniyoruz. Tamam, bu sefer güzel. Biraz daha kontrol edelim, ayarlarına bakalım bir de.
Aracımızın işlemleri tamamlandı. Aracı müşterimize teslim ediyoruz. Müşterimize bizi tercih ettiği için teşekkür ederiz.
Değerli vaktinizi ayırıp bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz alt taraftan like tuşuna basmayı unutmayın. Yorum yaparak da görüşlerinizi ve önerilerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Ayrıca eğer videomuz çok faydalı olduysa, sizin işinizi gördüyse hemen yorum kısmının altında süper teşekkür var. Buradan ufak miktarlarda bizlere destekler sağlayabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.